İyi akşamlar. Özel bir yayınla karşınızdayız. 1 Kasım seçimlerine artık gerçekten sayılı günler kaldı. Önümüzdeki hafta pazar akşamı belki de bu saatlerde sonuçlara yakın bir tabloyu konuşmak üzere tekrar ekranlarınızda karşınızda olacağız. Tam da işte bu nedenle Liderler İMC'de özel yayınının bu akşamki bölümünde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu ağırlıyoruz. Kimlerle birlikte ağırlayacağız? 3 gazeteci arkadaşımızla birlikte olacağız. Çiğdem Toker, Ruşen Çakır ve Banu Güven'le birlikte soracağız Cumhuriyet Halk Partisi liderine sorularımızı. Elbette sizlerin sorularınızı da programımızın süresi el verdiğince derleyip toparlayıp burada sormaya çalışacağız. Bunun için Kılıçdaroğlu İMC'de hashtagine lütfen sorularınızı gönderiniz. Gün boyu gelen soruları da arkadaşlarımız toparladılar. Bunları da ileteceğiz. Fakat bugün Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kars, Ardahan, Erzincan ve Sivas'taydı. Dolayısıyla uçağında küçük bir rotar nedeniyle kendisini beklemekteyiz. Burada kimlerle birlikte bekliyoruz? Yine iki Cumhuriyet Halk Partili isimle birlikte bekliyoruz. İki etkili ismi bizimle birlikte. GÜRSEL TEKİN, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Sekreteri, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı SEZGİN TANRIKULU, siz de hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Şimdi biz beklerken tabii Sayın Kılıçdaroğlu'nu bir de şöyle bir haber geldi. Gürsel Bey, siz yaptınız bu açıklamayı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezine silahlı saldırı haberi. Hemen sormak istiyorum, sıcak bir gelişme ne oldu ve bu konuya ilişkin İçişleri Bakanlığı ile bir görüşme yapabildiniz mi?
Evet. Saat 7 civarlarında parti yönetici arkadaşlarımız aradı.
Hı hı.
Bir araç genel merkezin önüne geçerken bizim arkadaşlarımızın ifadesine göre 5 kurşun sıkılmış. İçişleri Bakanı aradı biraz önce, bilgi verdi. Bir siyah aracın 4 kurşun sıkarak geçtiği tespit edildi. Emniyet çalışma yapıyor. Önümüzdeki saatlerde bu konuyla ilgili bize bilgi verilecek.
Şimdi kimliği belirsiz, henüz bir bu konuya ilişkin bilgi veremediler anladığım kadarıyla.
Evet. Hayır, sadece aracın tespit edildiğini ifade ettiler.
Araştırma yapılıyor.
Bir siyah araç, plakasını tespit etmeye çalışıyorlar. Ve 4 kurşun havaya sıkıldığı ifadesi var. Geri kalan önümüzdeki saatlerde yapılan araştırmalar sonucu bize bilgi verilecektir.
Peki siz nasıl değerlendiriyorsunuz bunu? Ne olabilir?
Valla tabii çok belirsiz bir ortama girdik. Yani bütün bu yaşanan olayların yanında bu olay çok hafif bir olay. Yani Ankara'nın orta göbeğinde yüzün üstünde insan hayatını kaybediyorsa, gencecik bir çocuk İstanbul'un orta göbeğinde infaz ediliyorsa, bunların tartışılması, konuşulması bile çok hafif kalır diye düşünüyorum.
Sezgin Bey, siz buna dair bir ekleme yapmak ister misiniz? Yoksa hemen ben seçim gündemine geçmek istiyorum tabii ki, ama ne diyeceksiniz bu silahlı saldırıyla ilgili?
Şunu tabii söyleyeyim tabii ki.
Buyurun.
Bakın yani şimdi CHP ana muhalefet partisi.
Evet.
Ankara'nın işte merkezinde genel merkezi var. Sonuçta hiç kimsenin hissetmediği biçimde korunması lazım. Biz yani hissedilir bir korumadan yana değiliz. Bütün siyasi partilerin bu şekilde korunması lazım. Ama öyle bir şey ki yani bu saldırıyı yapanlar Ankara'nın merkezinde, yani sonuçta bir siyasi partinin genel merkezine silah sıkabilecek cüreti kendilerinde görüyorlar ve ortamı kendilerinde görüyorlar. Vahim olan durum budur. Yani öyle bir şey tasarlarsınız ki ama ben yapmayayım dersiniz. Ama Ankara'da bütün merkezler, Ankara'nın göbeğinde işte IŞİD saldırısı, genel merkezlere saldırı, işte daha önce HDP genel...
Sizin genel merkeziniz de Ankara'nın son derece aslında merkezi bir yerinde.
Evet, yani sonuçta
Çok merkezi bir
Dolayısıyla evet, çok merkezi bir yerde.
yani HDP Genel Merkezi yakıldı Ankara'da, yani sonuçta yakıldı.
Evet.
İkinci katı imha edildi adeta. Yani şimdi CHP Genel Merkezi, yani siyasi partinin genel merkezlerinin böyle saldırıya açık hale gelebilme düşüncesi bile vahim bir durumdur Türkiye bakımından. Ben bunu eleştiririm. Yoksa tabii ki dört kurşun sıkılmış gidilmiş neyse, bir can kaybı yok, herhangi bir şey yok. Olayın kendisi vahimdir. Olayın kendisi vahimdir. Ankara'nın bu kadar güvensiz hale gelmesi, herkesin her istediğini yapar hale gelmesi vahim bir durumdur. Ben sadece bunu eleştiririm.
Çok çok önemli bir noktaya dikkat çektiniz tabii ki. Ankara katliamı sonrası halbuki belki siyasi partilerin genel merkezlerinin önünde güvenlik önlemleri de arttırılabilir diye düşünen seyircilerimiz de olmuşlar. Bunu soruyorlar. Ondan sonra siz mesela Cumhuriyet Halk Partisi'nde ya da diğer siyasi partilerde, mesela Halkların Demokratik Partisi'nin önünde herhangi bir özel güvenlik tedbirinin arttırıldığına dair bir izlenim edindiniz mi ya da bu konuya ilişkin bir bilginiz var mı?
Ya şunu, tabii ki şunu söyleyeyim. Yani Türkiye yani sonuç itibariyle bu iktidar döneminde ve özellikle seçilmeden sonra güvensiz hale geldi. Yani biz kendi güvenliğimizden önce tabii ki yurttaşlarımızın güvenliğini düşünürüz. Onların yaşam hakkını düşünürüz. Ortalama her yurttaşın kendi güvenliğiyle ilgili endişesi var. Bu endişe kötü bir duygudur. Bizim eleştirimiz ve karşı çıktığımız nokta budur. Ve bu iktidar döneminde bu hale geldi. Nasıl bu hale geldi? Sonuçta 7 Haziran'da bir tablo ortaya çıkmadı. Türkiye müthiş bir çatışma ve terör saldırına açık hale geldi. Ve yani işte Suruç'ta, daha öncesinde Diyarbakır'da, sonra Ankara'da ve Türkiye'nin her yerinde eylemler oldu.
Peki.
Yani eylemlere, terör eylemlerine açık hale geldi. Bu kötü.
Ayrıca şimdi yeni canlı bombaların da sınırdan geçmiş olduğuna dair bir takım istihbari bilgiler olduğundan da söz ediliyor.
Ya bununla ilgili bakın, yani böyle gerçekten de sesimizi duyuracak platform bulamıyoruz. Yani sizler beni tanırsınız. Yani ben hukukçuyum.
Evet.
Bir şeyi araştırmadan da konuşmam. Yani bilgi sahibi olmadan, Bir fikir ortaya koymam. IŞİD konusunda da 2013'ten beri partimiz çalışıyor. Ben de çalışıyorum. Ben şu anda bir daha soruyorum. Bakın Davutoğlu bugün gazetelerde var. Gençlerle konuşmuş, üniversite öğrencilerle konuşmuş. Ben de yani IŞİD'e cevaz veren bir yüz var mı demiş, göz var mı demiş, bir bakın demiş. Ben de söyleyeyim kendisine, ya şimdi sen değil miydin Allah'ını seversen bu bir reaksiyon örgütüdür. İşte tepkili, öfkeli gençlerin katılmasıyla oluşmuş bir örgüt diyen sen değil miydin? Yani bundan bir yıl önce. Şunu soruyorum Davutoğlu'na, bakın. Türkiye IŞİD'i diye bir terör örgütü var mıdır? Terör örgütü listesine aldığınız bir örgüt var mıdır? Türkiye IŞİD'i diye. Tanımlanmış bir örgüt var mıdır? Tanımlanmışsa terörle mücadele yasasının birinci maddesi ve ceza yasası anlamında tanımlanmış bir örgüt var mıdır? Tanımlanmışsa eğer ne zaman tanımlanmıştır? Emniyet Genel Müdürlüğü Türkiye'nin 81 iline IŞİD Türkiye örgütü vardır. Türkiye IŞİD örgütü vardır. Bununla ilgili olarak biz terör örgütleri listesini aldık. Her türlü faaliyetini izleyeceksiniz. Üyelerini ve propagandasını engelleyeceksiniz diye talimatını ne zaman göndermiştir?
Peki.
Bana Davutoğlu bir cevap versin. Mesela 2 gün önce Sabah gazetesinde haber vardı. Biz YPG'yi terör örgütleri listesine aldık diye Emniyet Genel Müdürlüğü'nün Sabah gazetesine sızdırdığı bir haber vardı.
Bu arada araya girmek istiyorum. Sayın Kilicdaroglu hazırlanıyor.
Bunu tamamlayayım. Evet.
Az sonra
Tamam.
Öyle mi?
kendisini yayına alacağız. O yüzden bu bölümü toparlayın. Gürsel Bey'e de seçimlere dair bir şey sormak istiyorum.
Bunu tamamlayayım bakın. 2 gün önce Sabah gazetesinde Emniyet Genel Müdürlüğü'nün sızdırdığı bir haber vardı. YPG'yi biz terör örgütü listesine aldık diye. Ben de soruyorum. Aldık diye Emniyet Genel Müdürlüğü'nün haberi vardı Sabah gazetesinde. Ben de soruyorum. IŞİD Türkiye örgütü, IŞİD, küresel IŞİD'den bahsetmiyorum. IŞİD Türkiye örgütü terör örgütleri listesine alınmış mıdır? Ne zaman alınmıştır? Ve İl Emniyet Müdürlüklerine ne zaman bir talimat gönderilmiştir?
Pekala. Çok teşekkür ederiz.
Sadece bunun cevabını versinler.
Peki buradan da bu çağrıyı yapmış oldunuz Başbakan Davutoğlu'na.
Çünkü bunlar korudular, bunlar korudular ve engel olmadılar faaliyetlerine.
Birkaç cümleyle lütfen.
Tabii, tabii.
Çünkü bekletmeyelim.
Tabii
Tabii ki Sayın Genel
Hemen yayına
tabii ki, tabii tabii.
Başkanımız gelmiş, evet.
alalım.
Tabii.
Seyircilerimiz de beklemekteler. Bir seçim atmosferine dair gözlem paylaşmak isterseniz 7 Haziran'da kıyasladığınızda ne görüyorsunuz?
Ben 2003, 2089 ve 99 seçimlerini yaşayan bir siyasetçiyim. Özellikle hatırlar mısınız 2003 yılında dönemin darbecilerinin çok olağanüstü bir baskısı vardı medyaya ve kamu yoklaması şirketlerine.
Evet. Evet.
Sürekli birinci parti olarak göstermiş oldukları Sunalp'ın sonuç itibariyle üçüncü parti olarak çıktığını hatırlatmak istiyorum. 89'da özellikle İstanbul dahil olmak üzere Türkiye'nin dört bir yanında çeşitli kamu yoklaması şirketlerinin İstanbul'da %69 Sabah gazetesinin manşetindeydi o zaman. Sonra tam tersi oldu ve 99'da biliyorsunuz yine Millet iradesi hakim geldi. Ben bu seçim sonuçlarının hiç beklenmedik, belki pazar günü en çok tartışılması gereken kamu yoklamalarını da yanıltacak çok önemli bir sonuçlar çıkacağı inancı içerisindeyim.
Muhtemelen bu saatlerde artık sonuçlara yaklaşılmış olacağız.
Bugün pazartesi değil mi? Pazartesi.
Pazar bu saatlerde, evet.
Pazar günü, evet tabii, evet bitmiş olacak.
Çok teşekkürler GÜRSEL TEKİN, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Sekreteri ve Genel Başkan Yardımcısı SEZGİN TANRIKULU.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Biz de biraz sonra Sayın Genel Başkanımızı heyecanla izleyeceğiz. Bugün Genel Başkanımız Uzak Doğu'dan geldi.
Sağ olun.
Ardahan, Kars, Sivas.
Evet, ayağının tozuyla geliyor. O yüzden bir parça gecikti. Sizin yerinize gazeteci arkadaşlarımızı alacağız.
Tabii.
Banu Güven, Çiğdem Toker ve Ruşen Çakır bizimle birlikte olacak. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu ağırlayacağız. Bizden ayrılmayın. Çok çok kısa bir ara, sonra hemen karşınızdayız.